Trend Sektör'den herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte. Bugün Tekirdağ Polatlar Mobilya'dayız. Yanımızda Polatlar Mobilya'nın sahibi Sayın Aydın Polat Beyefendi bulunmakta. Merhaba Aydın Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizden biraz bizlere, izleyicilerimize bahsedebilir misiniz rica etsem?
Ee, yani şöyle söyleyeyim, biz Çerkezköy'de yaklaşık e, yedi sekiz senedir faaliyet gösteriyoruz. Ee, yeni yerimize bir, bir sene oldu taşınalı. Burada mobilya dekorasyon işleri yapıyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim, e, mutfak dolabı, genç odası takımları yapıyoruz, yatak odası yapıyoruz, e, iç dekorasyon yapıyoruz, komple tadilat yaptığımız yerlerimiz oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu, bu şeyleri yapıyoruz.
Hı hı. Ürünleriniz nelerdir? Yani hangi firmalarla, hangi tedarikçilerle çalışıyorsunuz?
Yani bizim e, birçok,
Ee, normal bireysel ev e, müşterileri dışında.
yani şöyle söyleyeyim, biz birçok yerden ürün alıyoruz. Bizim ürün yelpazemiz çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, bayağı e, bazı şeylerden ürün alıyoruz.
Hı hı.
Seramiklerde, tezgahçılarda. Bizim yani onu sayamayam şu anda size. Süremiz yetmez onun için.
Hı hı. Ee, peki hangi e, yani ürünlerinizi e, hangi e, malzemeden üretiyorsunuz?
Yani biz e, genellikle M D F ağırlıklı çalışıyoruz.
Hı hı.
E, kaliteli ürün yapmaya çalışıyoruz. Biz özel imalat yapıyoruz. Yani kişiye özel e, renklerini, projesini gördüğünüz gibi, arkada gördüğünüz gibi müşterimiz burada oturuyor.
Hı hı.
Projesini çiziyoruz. Her şeyi, bütün detaylarına hakim müşterimiz.
Hı hı.
Yani ona ne yapılacağını biliyor.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim, yani eskiden yoktu böyle proje falan çizemiyorduk. Şu anda bütün her şeyi müşterimiz burada görüyor, onaylıyor. Ondan sonra e, üretimimize geçiyoruz.
Anladım. M D F mi, suntalem mi?
Biz suntalem kesinlikle kullanmıyoruz. Hiçbir ürünümüzde bizim suntalem yok. M D F ve M D F üzeri e, ürünler kullanıyoruz.
Kaliteli ürünler.
Evet evet, akrilik, lake, membran, e, M D F üzerine olan bütün işleri yapıyoruz.
Hı hı. Burada çok güzel mutfak dolapları gördüm. O mutfak dolaplarının tezgahını e, hangi ürünlerden yapıyorsunuz?
Şimdi bizde şu anda en çok kullanılan e, ürün Çimstone tezgahımız. E, Çimstone tezgah.
Nedir?
Yani şurada gördükleriniz bunlar Çimstone tezgah.
Çimson. Hı hı.
Porselen tezgah da e, yeni çıkan bir ürün. Onu da e, şu anda şey aşamasında, test aşamasındayız.
Hı hı.
E, müşterilerimiz kullanıyor, bize geri dönüş yapıyorlar.
Hı hı.
Biz onların e, şeylerine göre e, bize söylüyorlar işte iyi mi kötü mü, çizime var mı, e, işte e, kimyasallar zarar veriyor mu vermiyor mu?
Hı hı.
Onlardan aldığımız e, şeylerden, ha, geri, geri dönüşlerden ona göre tekrar diğer müşterilerimize gelip sorduklarında cevaplıyoruz.
Geri dönüşlere istinaden. Hı hı.
E, granit, seramik de yapabiliyorsunuz yani.
Tabii tabii bizde gördüğünüz yerlerdekiler granit, e, porselen granitler.
Harika. Neden Polatlar Mobilya? E, Trakya'daki izleyicilerimiz neden sizi tercih etmeliler?
Yani şöyle söyleyelim, biz e, bize gelen hiçbir müşteriyi e, niye biz buraya iş yaptırdık dedirtmiyoruz kesinlikle. Ben bütün şu ana kadar yedi senedir e, kayıtlı bütün müşterilerimi arayabilirsiniz. Herkes bizden çok memnun.
Hı hı.
E, benim hiç ismini bile bilmediğim müşterim bana sayısız müşteri göndermiştir. O konuda kendimi övebilirim. Yani e, biz yaptığımız ürünün arkasındayız. Yani üç senede geçse, beş senede geçse biz kesinlikle hiçbir müşterimizi başka bir yere göndermek istemiyoruz.
Hı hı. Harika. Peki size nasıl ulaşabilirler? E, adres ve telefon numaranızı paylaşabilir misiniz?
Yani telefon numaralarımız, bizim web adresimiz var, Instagram adresimiz var, Polatlar Mobilya Çerkezköy diye. Oradan da bakabilirler. Ondan sonra numaralarımız da var. Çerkezköy'de zaten Polatlar Mobilya denildiği zaman internet adresinden çıkıyor, numaralarımız da var.
Biz, biz tekiz diyorsunuz.
Oradan bize ulaşabilirler.
Tamam. E, bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı Aydın Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.